<laughs> Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Altın avcısı Melek merhaba. <laughs> Bak Maya da geldi. Maya da geldi yanına.
Maya. Ne haber?
Bize merhaba demedin. Elindekilerin ne olduğunu bize anlatır mısın?
Arkadaşlar bu bir dedektör ve bir
Arkadaşlar altın arama dedektörü ve ne o elindeki?
Hadi
O elindeki de süzgeç değil mi?
Sarı.
Şimdi ne yapıyoruz onunla?
Arkadaşlar ıslandı.
Bir şey olmaz, ıslansın, kurur. Ne yapıyoruz şimdi o elindeki dedektörle?
Altına.
Hadi o zaman gel burada başlayalım, gel. Gel burada başlayalım.
İyice ıslandım.
Bir şey olmaz, ıslan, kurursun. Hadi aramaya başla bakalım.
Ne kum oldu.
Arkadaşlara dedektörün sesini dinletelim mi? Bak elimde anahtar var. Arkadaşlar elimizden duyuyorsunuz sesi.
Maya.
Elimizdeki anahtara gelince nasıl ötüyor? Ara o zaman yerde. Ses buldun mu orayı kazacağız. Hadi bakalım.
Ya baba.
Ayağımızı yıkarız. Çeşme var orada.
Hayır ıslan.
Bir şey olmaz, kurur o. Ne olacak?
Hayır kum oldu.
Hadi iyice hızlı bir şekilde ara bakalım. Öttü mü bize haber ver.
Ne?
Öttü mü bize haber ver. Biz duyamıyoruz sesi. Buraya gelsene.
Arıyorum.
Burada ara bak. Şezlongların çevresinde aramalısın. Kenarlarda arasana. Şezlongların bak.
Aa, yeni elime aldım. Nasıl ya?
Bir şey bulursan öter. Bak ötüyor orada. Duyduk. Hadi ara bakalım buralarda. Hadi bence bulmalısın. Biraz önce yukarıda ne kadar bulduk?
Maya'ya basar.
Ne kadar bulduk yukarıda? Üç buçuk lira para bulduk arkadaşlar.
Yarısı patladı.
Yerde arasana.
Oo. Bilmem.
Ötüyor mu orada?
Anlıyorum.
Hadi gel ara bakalım. Bana verir misin bir?
Al babacığım.
Senin hiç ar- arayasın yok niyeyse. <laughs>
Yok. Sabahtan beri arıyorum.
Evet. Arıyoruz arkadaşlar.
Baba, ıslanan yer kum oldu. Sonra bu kuruyunca geri geçecek.
Olsun ya, bir şey geçer. Evet, arıyoruz arkadaşlar.
Ben niye şort giymedim?
Evet. Bu şekilde.
Maya.
Henüz daha bir şey bulamadık.
Hadi gel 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 Maya.
İyi gel.
Gel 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 gel. Maya geliyor.
Evet, bu işin en önemli özelliği arkadaşlar, öttüğü yeri elimizdeki süzgeçle almamız lazım. Melek, bir şey buldum. Evet, sesi duyuyorsunuz. Git süzgeci getir hemen.
Süzgeç. Nerede?
Koş, buldum. Evet arkadaşlar. Gel gel. Burayı alır mısın? Tam burası, bak burası. Elinde değil. Bakalım. Burada yine. Sen dedektörü tut, ben alayım orayı.
Tamam.
Bak nasıl ötüyor. Kaldır.
İçinde.
Evet, içinde arkadaşlar bulduk. Evet ve para bulduk arkadaşlar. Evet, bir lira bulduk dedektörle.
Daha dün düşürülmüş.
<laughs> Daha yeni düşürülmüş. Dedektörle bir lira para bulduk arkadaşlar. Altın aramaya, para aramaya devam ediyoruz. Al, tut o parayı. Böylelikle ne olacak? Zeng- Heh. Şeyi alır mısın?
Zengin olacak.
Ee, süzgeç. Süzgeci alır mısın? Evet. Hadi geziyoruz. Devam.
Paçalarım kurumuyor.
Kurur kızım, bir şey olmaz. Evet.
Maya gel.
Sen de Maya ile gezmeye devam.
Maya.
Evet arkadaşlar, dedektör gerçekten işe yarıyor.
Arkadaşlar bir tek. Arkadaşlar. Doğayı korumaya devam. Denizde pet şişe buldum.
De, denizde pet şişe, onu çıkardık kenara. Şimdi para aramaya devam. Belki altın bulursun bu sefer.
<laughs>
Altın bulursan ne yapacaksın?
Devam. Dedeme götüreceğim, para alacağım.
Dükkana koyarız. <laughs> Dedesini götürüp para alacağız arkadaşlar.
Var mı orada?
Henüz daha bir şey bulamadık. bir lira daha bulduk. Gel bakalım. Evet, arıyoruz. Evet, aradığımız yerler doğru mu bilmiyorum ama şezlongların etrafında bakıyoruz arkadaşlar.
Bir lira bul.
<laughs> Zengin oldun mu?
Evet.
<laughs>
Bir lira değil kardeşim.
Gel, ayaklarını daha fazla ıslatma, kurusun.
Yok, saçımı ıslatmıyorum. Geliyor.
Bakalım. Arıyoruz. Melek de orada Maya ile oynuyor arkadaşlar. Ah, ciddi manada sıcak. Ah. Ayağımız yandı arkadaşlar. Maya. Çok sıcak oldu. Gel seni de arayalım. Evet, Maya'da da ötüyor tasmasında.
Sıcak oldu.
Paçalarımı çevresen mi baba?
Çemleyebilirsin. Evet, katla paçalarını. Bu ara burayı arayalım biz de. Bir şey var mı?
O deniz var deniz.
Evet arkadaşlar. Maya, ne haber? Merhaba.
Ya denize girmeyeli uzun yıllar oldu.
Ha, Maya öttü orada. Evet Maya, sen kandırdın bizi. Senin tasman öttü. Aramaya devam arkadaşlar. Geziyoruz bu şekilde. Arıyoruz her tarafı. Melek gel, bir şey daha bulduk. Evet, çok ötüyor arkadaşlar burada.
Arkadaşlar küçük bir şey kaybettim.
Tut bakalım.
Bir lirayı kaybettim.
Aa, ciddi mi?
Aynen.
Nereye kaybettin?
Bilmiyorum.
Aa. Çek bakayım.
Eve gel.
Aa.
Aa.
Evet arkadaşlar, neye öttüğü belli oldu. Bakın.
Gazoz.
Gazoz kapağı. Bunu da şezlongun üzerine koyar mısın? Temizleyelim sahili. Nerede düşürdün bir lirayı?
Bilmiyorum. Denize git.
Denize mi attın? Bilerek atmışsındır sen.
Vallahi bilerek atmadım.
Bilerek atmışsındır.
Yemin ederim.
Kesin, kesin bilerek atmışsın.
Yemin ederim bilerek. Ya ben unuttum bilerek <laughs> salladım.
Evet, bil Evet, unuttun, salladın ve attın onu denize. Gitti. Bulduğumuz bir lirayı, emeklerle bulduğumuz bir lirayı Melek denize attı arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Al süzgeci tekrar eline.
Aa. Bir şey battı burada.
Süz süzgeci eline al.
Şurada bir şey var. Sıcak. Denize girdim.
Evet, arıyoruz arkadaşlar tekrar. Tekrar arıyoruz. Kaybettiğimiz bir lirayı bakalım yine bulabilecek miyiz? Bence en iyi yer voleybol sahasının kenarları ya da voleybol sahasıdır. Burada bulabilirsek burada buluruz arkadaşlar. Arayalım bakalım. Evet, bakıyoruz. Melek bu tarafa doğru gel. Arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz.
Baba.
Efendim.
Ya annem beni.
Ne oldu?
Annem beni ya.
<laughs> Çok mu ıslandın?
Yok ya, paçalarım kum oldu, dökülüyor.
He?
Paçalarım kum oldu.
Bir şey olmaz. O attığın bir lirayı bulalım mı tekrar?
Baba denize. Değil
Çok mu attın derine?
Bilmiyorum ya, hadi.
Nerede düştü?
Ben denize girmeyi sürekli.
Evet arkadaşlar, bu dedektör suyun altında da çalışıyor. Şimdi ah, ayaklarım yandı benim. Ah.
Orada değil mi?
Burada bulmak çok zor olur ki.
Kaybettik, kaybettik.
Gitti çünkü yani. Çünkü dalga bunu götürdü. Yapacak bir şey yok, o para gitti.
Of, ben de gittim.
Bir şey olmaz, kurursun sen. Biraz oturur. Kurursun ondan sonra. Arkadaşlar biz <laughs> biz yorulduk.
Ben fazla girmişken gireyim.
Siz de videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben dedektörle burada arayacağım. Artık ıslan ıslan ıslan.
<laughs> Gitti o para, kaybettin onu. Ne güzel, daha yeni dedi.
Bayağı bak.
Maya da denizden taş çıkarıyor.
Bayağı hadi gel.
Evet. Melek bize hoşça kal de.
Bak.
Siz, sizi seviyoruz arkadaşlar.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.